Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kızartılmış ince tel kadayıfın şerbetini dökeceğiz. Bunu böyle marketten hazır alıyorsunuz arkadaşlar. Kızartılmış hazır e, kadayıf. Kesinlikle e, işte hamur olmaması için neler yapmamız gerektiğiyle ilgili püf noktaları vereceğim. Tarifimizde diyor ki şurada yazan bölümde nasıl yapılacağı ile ilgili beş bardak su, beş bardak şekeri kaynatın diyor. Şimdi tenceremin içerisine beş su bardağı şeker, beş su bardağı su koyup kaynatacağım arkadaşlar ve sonra ılımaya bırakacağım. Şerbeti mutlaka ılımış olması lazım. Ne kadar e, sıcaklık olduğunu da kaynadıktan ve soğuduktan sonraki anında göstereceğim. Şimdi şekeri bir ilave ettim arkadaşlar. Kullandığım ölçü bardağım da bu. Şöyle herkesin evinde bulabileceği, rahatlıkla kullandığımız e, su bardağımız bu şekilde. Bununla beş bardak şeker döktüm arkadaşlar tencereme. Şimdi aynı bardakla su ilave ediyorum. Tarifinde dilerseniz eğer süt de kullanabilirsiniz yazıyor su yerine. Ama ben e, süte koktuğu için pek sevmiyorum o tadı. O yüzden su kullanıyorum. beş su bardağı suyumu da döktüm. Şimdi suyum kaynayana kadar e, karıştırarak şerbetimi hazırlayacağım arkadaşlar. Şerbetimiz kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Ocağımızın altını şimdi kapatıyoruz ve şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz içerisine iki üç tane de e, limon tuzu ilave edebilirsiniz. Şekerlenmeyi önler arkadaşlar. Ben de şöyle ekleyeceğim biraz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Onu da karıştırıp şimdi balkona alacağım ve soğumaya bırakacağım. Kaşığımla şöyle karıştırıyorum. Zaten eriyecek hemen içinde arkadaşlar o. Şimdi şerbetimi soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Şerbetimiz soğudu arkadaşlar. Şimdi şerbetimizi tatlımızın üzerine döküyoruz. Böyle döktüğünüzde cos diye bir ses duymamanız lazım arkadaşlar bunda. Bu tatlıyı yaparken o e, şerbetin aralarından geçtiğini duyacak ses olması lazım sadece.
Tüm şerbetimi döküyorum. Parmağınızı soktuğunuz zaman şerbetin içerisine şöyle serçe parmağınızla sokun arkadaşlar. Hafif bir ılıklık hissedeceksiniz. Çok sıcak olmasın. Ona çok dikkat edin arkadaşlar. Bu önemli bir püf nokta. Tatlımızın her yerine gelecek şekilde şerbetimizi döküyoruz arkadaşlar. Tatlımız böyle yüzmesi lazım arkadaşlar. Şerbetin içinde yüzmesi lazım. Daha uygun bir e, tabağınız varsa ona koyup o şekilde de yapabilirsiniz. Ama benim daha uygun bir tabağım yoktu. O yüzden ben bunun içinde yapmayı tercih ettim. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapın. Ve üzerini kesinlikle kapatmıyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir püf nokta bu kadayıfı yaparken. Üstünü kapattığınız zaman hamur olur arkadaşlar. Şimdi e, bir yarım saat kadar şerbetini çekmesi için dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra servisini yapacağız. Arkadaşlar kadayıfımız çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Tel tel halini görüyorsunuz. En ortası bile şöyle göstereyim. Tel tel olmuş. Gayet güzel bir şekilde pişti. Şerbeti çok önemli bu konuda. Şerbetini kesinlikle arkadaşlar ılık dökün. Yani soğuğa yakın bir ılık olsun. Şöyle şunlardan da göstermek istiyorum. Hani en ortası böyle şey olur ya. En ortasına bakın. Hepsi tel tel arkadaşlar. Çünkü adı üstünde tel kadayıf tel tel olduğu için hemen arkadaşlar e, pişiyor. Üstünü de kesinlikle kapatmayın. Ilık bir şerbet telafi geliyor. Ben yanında çay ve böyle dondurmayla sunum yaptım. Siz istediğiniz gibi renklendirip çeşitlendirebilirsiniz. E, fıstık da üstüne çok güzel gidiyor. Ceviz de çok güzel gidiyor. Deneyecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın.